For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches, they all wanna stick. I lick split.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyorum. Yanımda Leather Gaming'den Kerem var, hoş geldin Kerem.
Ya ben ifşalanan çocuğum.
<laughs> Aynen. O facecam kanlı çocuk o.
Kaslı çocuk. Şimdi tabii ki de bir...
Evet beyler, bir konudan bahsedeceğim. Ben yeni texture pack hazırlıyorum. Daha doğrusu ben değil de bir arkadaşım texture pack hazırlıyor bana. İşte texture pack olacak beyler. Ben bunu böyle <laughs> öylesine yaptım. Bok gibi olduğunu farkındayım. İşte öyle. Ne yapalım kanka? O şu adamları kesmeye gidelim ya da ortaya mı?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun dediysen ben de şey olarak gerizekalı. Oh my god.
Sabahtan beri...
Gör! Çık lan!
Alok.
Ver lan. Bir tane. Bir tane mi sokayım lan? O vurdum. Kanka benim seslerim çok...
Allahu Akbar.
Dur, benim seslerim kısık.
Kimin sesi kısık?
Oh. Allah!
Aa bu... Aa.
Ben ortadayım kanka, adam var gel.
Adam var ama. Uç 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 uç.
Öldüm amık. Ya mal. Geri zekalı, sen de mi öldün? Önüme geçiyorum, vuramıyorum adama.
Aa.
Geri zekalı, gelmedim. Ya gelemiyor.
Kanka ekologistit ne?
Öyle kala kala kala. Başlarken sana büyülü büyülü balta bir de 16 tane odun veriyor.
Ben. O.
Bu yan hesap olduğu için kitlerim değişik.
Hadi sihirli annemi kullanalım mı?
Hayır.
Kullanacağım ben. O ya yok.
Siliyan O olta iyi işimi görür. Al kafalık götüne sok.
Kanka.
Aa, clean up. Abi clean up var.
Ok atıyorum. Çık önümden. Kanka kestiler kestiler kestiler.
Koru beni.
Ben atlarım buradan.
Valla!
Oo sihirli annem yaptım. Sihirli annem.
O burada o kuruşta onu sikeyim.
Dikkat et.
Kestim. Ha öldüm.
Oo kestim.
Gel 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 gel. Ölme kanka.
Bu ne? Kanka al.
Bunları ben genellikle kullanmıyorum. Ne?
Al şunu.
Kılıç ver, kılıç ver. Ya tamam, bütün bokları atma.
Al yay. Al ok da attım, yay da attım.
Ya piç ya, oraya at.
Şunu al.
Olta aldım şunları.
Kanka direkt ortaya yol çekeceğim de.
Sihirli annemi nasıl kullandım ama az önce?
Kanka iyi oynadık buraya.
Ya şu dedemin sakalı mıdır nedir? Çabuk git çabuk git çabuk. Bu map'te hiç ortaya gitmedim ben. Ha gittik.
Ben geldik ya gerizekalı sen bu oyun.
O Ender Pearl.
Oha 5. Çüş lan. Güç 5 lan.
Ne oldu?
Şu adama bak ölür lan bu belki vuruşla.
Ne o? İlk güç 5.
Güç 5 yay.
O bende de.
Amına koyayım cenabet mi? 2 dakika. Aaaa atamıyorum.
Atamıyorum.
Ok yay var mı? Ay ok yay ne? Vay.
Bir sürü okum var.
Versene bana kanka.
Al.
Sen öleceksin kardeş. At. Oh.
Kaç tane okum var?
Ufi. Bir 64 stick olmuş. Abi.
Oha benim 48 tane, neyse kalsın.
Ya abi kim o?
<laughs> Kimden geldi ses o?
Abi videodayım ya.
Alper'den mi geldi? Alper videodayız.
Tembel şeyde lan. Erkan gelmiş. Kanka adam keseceğim.
Yok lan Erkan gitti.
Erkan ya. Katniss. Şu adamı ben gıcık oldum be.
Kanka ben adama Ender Pearl atayım mı?
Oo, taktiğe gel.
Hangi?
Bak adam çok iyi taktik yaptı.
O her yer lavla kapalı.
Kanka Ender Pearl atalım. Bana versene ya.
Kanka ben adama attım. Kesiyorum da. Kestim.
Allah. Kanka adam yere gidiyor.
Nereye gidiyor lan?
Ah be.
Kanka adam geliyor.
Nerede lan?
Arkada bak şurada.
Gördüm. Geri zekalı.
Ben de geldim.
<laughs>
Bak adam burada.
Adam var. Kanka ölmezsin değil mi?
Kapışıyorum, kestim kestim.
Aha son vuruş ben mi yaptım? Kanka tek şu adam kaldı. Aa adam buraya geldi. Oh my god. Lan sen bu musun? Oh oh keseceğim. Ölsene oç.
Ben keseceğim.
GG be.
Kim kesti?
Oh be. Sen mi kestin?
Kim kesti?
Sen kestin sen.
O Ender Pearl time.
Tamam şımarma. Arkadaşlar hiç kesmeye gerek yok.
Şımarma mı seni de?
Ben kesmeye gerek duymuyorum daha doğrusu. 2'de 1 yaptık. İyi ilerliyoruz, gelmedi kanka bana. Bak sevdiğim
Ama sihirli annem çok güzeldi.
Bakayım çarda kim var.
Tamam.
O Erkan mesaj atmış.
Amazing VC geliyor beyler.
Az önce solo SC'de kazanmış. Onun mesajını atmış.
Beyler, Amazing V1 pek gelecek. V2, V2 de gelir. Her türlü pekler gelir. Ya görüşmeyi niye durduruyorsun? Geri zekalı.
Ne oldu?
Görüşmeyi niye dur? Görüşmeyi niye konuşamıyorum.
Konuşamıyorum. Oh yeah, Diamond bot aldım.
Kanka bana
Şuradaki yemekleri de alayım he.
salak ya, yerini anlıyor. Bu zehir galiba. Kanka üst map.
Kanka yukarı mı yaparız? Ne?
Üst map'i.
O benim uçurtma kılıcım var.
Burada çok fena şeyler var. Nereye?
Yumurta. Öldü mü lan?
Adam geliyor yalnız.
Bence onlar... Oha, oku var.
Hop. Kanka.
Vurdum, uçtu. Öldün mü? Nasıl öldün?
Ya abi basmıyor.
Aa!
Arada tuşlar basmıyor bende.
Kaldım.
Abi acilen tuş almam lazım.
Kaldım.
Sen nasıl öldün lan?
Ama orada bak aşağı attım. Benim taşların iki tane taş vardı. Orada çıkamadım arasından. Ok attı adam, öldüm.
Geri zekalı. Ah. Ender Pearl. Abi map'i güzel ya. Ama ortası biraz kastırıyor bende. Drop giriyor ya videodayken. Kanka AFK mısın?
Evet. Geldim. Ben de oyun başlayınca lag oluyor be.
Ya bastım.
Gelin buradan. Gelin, sen mi atıyorsun bana ok? Sen mi? Sen kimsin? Sen. Sen.
Bir şey yok.
Sen. Oh yeah, attım onlara ok. Şimdi siz gelin bebekler.
Kanka adamlar buraya geliyor, farkında mısın?
Siz gelin. Siz gelin. Hayır.
Adam geldi, adam.
Hayır, gelemediler.
Ya siz bu sefer yürek mi yediniz amına koyayım?
Siz mi geldiniz? Yine mi?
Ananı sikeyim.
Yine mi?
Ya bende bir cenabetlik var, harbiden var ama ya.
Niye geliyorsunuz? Neden geldiniz siz bak? Bakayım neden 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 neden?
Öldüm lan geri zekalı ya.
Neden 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 neden? Kanka video bitir bence.
Vallahi ölüyoruz, çok noobuz biz biliyoruz. Kanka çok noobuz.
Ne? Sen ne yapsın lan? Gerizekalı. Gidiyorsun gidiyorsun aşağı atlıyorsun.
Cenabetlik var diyorum ya. Yeni banyodan çıkmıyorum nasıl?
Cenabet anne. Tövbe tövbe.
<laughs>
Allahu Ekber.
Sen de şey başlayınca, oyun başlayınca chest açınca lag oluyor mu?
Arada. Bir almayacağım.
Ben de şu anda oluyor. Bir de internet.
Abi set yok ya.
Ne?
Setim
Kanka ortaya gitmemiz lazım.
çok kolay.
Kanka.
Ay. Ne yapayım ben?
Senin internetin bok gibi şu anda.
Kimin?
Senin.
Niye?
Bilmiyorum. Sesin gidip geliyor bana.
Aa, seyircilere, izleyicilere bir şey olmasın da. Kanka gelebilirsin.
İzleyicilere ne olacak geri zekalı? Sanki ölecekler.
Sihirli annem.
Ah, ah! Adam bana sihirli annem yaptı.
Ben size oğlum kim öldüm.
You dead.
Ananı sikeyim, yarım kalp. Abi oku çok güzel. Ya ben de set olmadığı için öyle kötü. Lan orospu! Arkadaşlar ben 2 dakika hemen geliyorum. Geldim beyler. Bir şey güzel. Babam girdi odaya.
<laughs>
Yavşak. Ya gidip de benim... Ay!
Ne oluyor lan?
Düşüyordum lan. Chest alma heyecanıyla. Set at oğlum, ben hemen ölüyorum ya.
Yok ki.
Üstümdeki set değil zaten.
Blok koy.
Sana koyacağım birazdan.
Allahu Ekber. Biz burada kazanmıştık az önce.
Aynı az önce mi? Sil Kerem.
Allahu Ekber. Oo, adam geldi.
Gel.
Lan yanlışlıkla zehir attım.
Geri zekalısın sen. Sen çünkü malın önünde gidiyorsun. Yarım kalp.
Al. Al şunu.
Bak. Evet. Ver.
Al, knockback'le kılıcı kullan az. O bizim skeletonu doğurak mı?
Ne? Skeratör anladım lan ben.
Doğurdum.
Adam geldi.
Kill. Et on. Nereye geldi lan geri zekalı?
Buraya geldi. Geri zekalı. Bak gel. Gel.
Nerede?
Aha.
Bak şimdi iyi izle. Ya geri zekalı ne yapıyorsun?
Gel. Gelsin istiyorum ya. Şak.
Oo kaç kaç kaç, patlattım oraları.
Lan patlamamış.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ölmedi mi lan? Al.
Adam aydırdı be.
Ben öldürdüm lan, bana geldi puanı.
Ya hayır ya. Yemek at.
Yemeğim yok.
Ben Gapple yiyeceğim.
Gapple versene bana.
7 tane var, al.
Oh! Abi bug'dan ölüyordum ya.
Oğlum sen niye böyle bir anda bağırıyorsun böyle mal gibi?
Bug'dan ölüyorum oğlum, arada gıcık oluyor. Ya abi vay yeter ama ya, şuraları düzelt ya. Allah sinir krizi geçireceğim.
Kanka bak ne yaptım.
Malsın. Ya ben buradan düşerim.
<laughs> Uçalım. Kanka yine gelemeyecekler. Patlatıyorum her yeri gelmemeleri için.
Ya gör. <laughs> Kanka şurayı da patlat.
Buraya mı?
Aa, üste koy, alta koyma. Lan skeleton. Skeleton. Onu.
Bak patlıyorlar, patlıyor.
Bak bak bak, skeletona iyi bak.
<laughs>
Ah bir şey oldu bilgisayara. Bak skeletona iyi bak kanka. Hop.
TNT patlattım.
Kanka adam mı geldi lan? Kanka adam geliyor.
Gelemez.
Hop düşürdüm. Düşmedi piç.
Kanka buraları da patlattım. Bizim iskelet ölüyor.
Kanka adam geldi kanka. Kanka.
Ölme.
<laughs> Uçurdum, ikisini de öldürdüm.
Benim okum yok.
4 kill.
Sen niye oradan bize ok atıyorsun?
O adam var, yine adam var. Hop bu da gidecek bence.
Gelemeyecek oğlum, TNT patlattım o kadar. Nereye geliyor?
Kanka geliyorlar bazıları. Aa bunlar.
Kanka kaç. Kanka gelemeyecekler artık. Kanka çok değişik şeyler oldu burada.
Beyler bu arada bu kılıcı biliyorsunuzdur. Bu böyle bayağı vurunca buna uçuyor.
Beyler yorumlarda söyler misiniz? Taktik iyi değil mi ama her yeri TNT ile patlatmak?
Baltam.
Birisi diyecek ki tekniğini iyi ama geliştirmen lazım.
<laughs>
<laughs> Hop hop.
Kanka şu iki adamı öldürelim ya biz. Chestler yenilensin. Gel yok.
Neyle gideceğiz oğlum? Ender Pearl bulalım ki gidelim.
Aynen işte gör ne bu?
İskeleti öldürüp yayla okunu almak istiyorum.
<laughs>
O kadar cahilim.
Dahaui.
Kanka sen bütün chestlere niye bakmıyorsun?
Oba uçtum.
Ender Pearl varmış.
Aha hop. Hayır skeleton.
<laughs> İskelet gel.
Abi açlıktan yapılı yesim geldi de yemeyeceğim. Ah!
<laughs> Kanka.
Arkadaşlar jitter click yapmaya alışmalıyım.
Bu senin için.
O yüzden tıklama sesleri geliyor mudur lan videoda? Şu an sana geliyor mu?
Ne bileyim oğlum.
Aa.
Oha!
Chestler yenilendi.
Gerizekalısın.
Biliyorum. Niye ki? <laughs>
Biliyorum diyor ya mal.
Anam mal.
Chest'ten Diamond Chestplate almamışsın.
Geri zekalı. Bende ne var? Kör.
Ama bu enchant. Oh my god.
Adamlar geldi adamlar. Oh my god diyorum da adam geldi.
Nerede nerede nerede?
Aa geldiler. Sen mi? Oo! Çavo!
Oha!
Ölmedi ya lan kavşak. Arkadan da bir adam geliyor. Onu görmüşler.
Gelememiş. Oha ok atıyor.
Ananı sikeyim.
Kanka oraları patlattım ben. Aa burada da adam var.
Aynen onu görmüşümler.
Kanka bu ölmedi. Aa, o Ender Pearl atayım mı?
Yok yok yok, hiç riske girme hiç.
Bak şimdi ne yapacağım.
Bana da ver, ben de öldürmeye gideyim. Ya da ben sakatım, ben sakatım.
Al.
Neyse. Bir tane adam geldi. Çıksana, ben şunu ortaya bak.
Kanka çık. Kanka geldiği anda TNT'leri patlatacağım.
Kanka bak bana bu al, bak şunu sen iyi kullanırsın.
O slime ball. Niye söylemiyorum mal?
Bir boka yaramıyor ki, sen de olmuyordu.
Şimdi belki olur. Kanka kaç kaç kaç, bayağı kaç.
Oha!
<laughs>
İyi diyorsun da biz buradan düşeriz ya, ben malım. Yorumda bir şey.
Video sakın kapama.
Abi baskın yiyorum abi. Ya senin yanına gideceğim abi. Kapat şu şeyi. Gitti bırak.
Abi çok güzel oldu.
Abi bu kadar uzun olur muydu bu ya?
<laughs> Ben patlattım diye bu kadar uzun oldu.
Beyler burada videoları uzattım şu anda biraz.
Kanka daha TNT var mı?
Dur oğlum, bende yok da şimdi chestler yenileniyor.
Dur daha TNT arıyorum ben.
Hop chestler yenilendi. Hop en.
Oha! TNT bul, TNT bul. TNT çıkıyor.
Kanka bana abi sen geri zekalısın.
Öl artık. Kanka buralara ne olmuş?
Ne olmuş acaba?
Kanka birileri buraya ağzına sıçmış.
Lan bir git.
Kanka patlıyor.
Korktum lan.
Her şey patladı. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Burada şöyle.
Ejder gelecek.
Ya kanka ben adamı öldüreceğim ya. Şuradaki.
Kanka al bir sürü Ender Pearl al al.
Bende var bir sürü öküz. Nerede lan?
Lan atacak beni. Heh. Yok oldu.
Şu piçi öldüreceğim ben ya. Aa, adam buraya geldi yine.
Kanka. Hakkını helal ediyor musun?
Galiba.
Yürü lan patates. Kanka ben gidiyorum.
<laughs>
Adamı da aşağı attım ama.
Helalsin.
Ender Pearl attım. Hadi be gitme.
GG.
Oo kazandık.
GG. Neyse beyler, bu videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Benim sayemde lan.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Açıklamada da <laughs> Kerem'in de kanalı vardır. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.